Herkese merhaba. Krem Şanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında beşamel soslu ıspanaklı makarna tarifini yapacağız. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler nelerdir? Öncelikle makarnamız için gerekli olan malzemeler nelerdir? bir paket makarna, bir tatlı kaşığı tuz, dört beş yemek kaşığı zeytinyağı veya sıvı yağ ve son olarak makarnamızın üzerine örtecek kadar sıcak su. Beşamel soslu ıspanaklı makarnamızın iç harcı olan ıspanağımızın içine neler koyuyoruz? bir kilo yıkanmış ve ayıklanmış ıspanak, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı acı pul biber, bir adet büyük boy yemeklik doğranmış soğan, bir yemek kaşığı domates salçası. Beşamel sosumuz için gerekli olan malzemeler ise bir buçuk su bardağı süt, bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, bir buçuk yemek kaşığı zeytinyağı veya sıvı yağ, bir buçuk yemek kaşığı un, üzeri için yüz elli gram rendelenmiş kaşar peyniri. Beşamel soslu ıspanaklı makarna tarifimiz için gerekli olan tüm malzemeler bu kadardı. Şimdi isterseniz hep birlikte tarifimizin hazırlık aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, orta ateşi açmış olduğunuz ocağınıza uygun bir tava veya tencere alalım. Daha sonra içerisine zeytinyağı veya sıvı yağ ekleyelim. Soğan ve salçamızı ekleyelim. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar yaklaşık bir dakika boyunca orta ateşte sürekli çevirerek karıştıralım. Özleşene kadar kavurmuş olduğumuz malzemelerimizin üzerine doğramış olduğumuz ıspanağımızı ekleyelim. Tüm malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra tenceremizin kapağını kapatalım ve ıspanaklarımızı yumuşayana kadar ara ara karıştırarak pişirelim. Evet arkadaşlar, güzelce kavurmuş olduğumuz ıspanaklarımızın üzerine tuzumuzu ekliyoruz. Sırasıyla acı pul biber ekliyorum. Ve tüm malzemeleri güzelce özleşene kadar karıştırdıktan sonra ıspanaklı iç harcımı ocaktan alıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi almış olduğum cam borcamın içerisine kavurmuş olduğum ıspanaklarımı ekliyorum. Orta ateşi açmış olduğum ocağıma uygun bir makarna tenceresi aldım. İçerisine makarnalarımı ekledim. Şimdi makarnamın üzerine örtecek kadar sıcak su ekliyorum. dört beş yemek kaşığı kadar olan sıvı yağımı ekliyorum. Tuzumu ekliyorum.
Ve makarnamı güzelce karıştırıyorum. Makarnam kaynayıncaya kadar bu şekilde ara ara karıştıracağım. Arkadaşlar, eğer sürekli tencerenizin başında duracaksanız ocağınızı yüksek ateşe açabilirsiniz. Yüksek ateşe açtığınızda kontrollü olarak pişireceğiniz için makarnanız bir anda suyunu çekip dibini tutmayacaktır. Ara ara karıştırmanız yeterli olacaktır. Evet, haşlanan makarnamı şimdi ocaktan alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ocaktan almış olduğum makarnamı borcamın içerisine ekliyorum. Ve tüm malzemeleri özleşene kadar güzelce karıştırıyorum. Tereyağı ve unumun üzerine bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Şimdi unum ve tereyağımın kokusu çıkana kadar orta ateşte güzelce kavuruyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde güzelce kavrulan tereyağı ve unumun üzerine sütümü ekliyorum. Çok az karabiber ekliyorum. Çok az tuz ekliyorum. Ve beşamel sosumu koyulaşana kadar orta ateşte sürekli karıştırmaya devam ediyorum. Ve beşamel sosum gördüğünüz gibi koyulaştı. Kıvamı gayet güzel. Hazırlamış olduğum beşamel sosumu karışımın üzerine ekliyorum. Şimdi tüm malzemeleri şöyle güzelce karıştırıyorum. Beşamel sosumla tüm malzemeleri iyice özleşene kadar güzelce harmanlayarak karıştırdım. Evet arkadaşlar, son aşama olarak üzerine kaşar peyniri ekliyorum. Beşamel soslu ıspanaklı makarnamı yüz doksan dereceye ayarlanmış olan fırında orta kademede yaklaşık olarak beş altı dakika boyunca, daha doğrusu kaşar peynirlerim eriyip kızarıncaya kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi fırında beşamel soslu ıspanaklı makarna tarifim şu an sunuma hazır. Beşamel soslu ıspanaklı tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimi deneyenlerin görüşlerini yorumlar kısmında bekliyorum. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olarak zil simgesini aktif hale getirmeyi unutmayın. Zil simgesini açtığınızda yüklemiş olduğum yeni tariflerden size gelen bildirim yoluyla ilk önce siz haberdar olacaksınız. Bir sonraki yeni tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.